Üç, iki, bir. Merhaba arkadaşlar. <laughs> Anneciğim bugün seninle başladık. Arkadaşlar bugün çok eğlenceli bir günde sizinle birlikte olacağız. Bugün çok güzel bir vlog çekeceğiz. Hafta sonu Rüya'nın doğum günü. Bugün Rüya'ya doğum günü hediyesi alacağız. Efe'nin gözleri bozuk, gözlüğünün değişmesi lazım. Bugün Efe'ye gözlük denemesi yapacağız. Arada birazcık mamalar yiyeceğiz. Abur cuburlar değil ama yemeklerimizi yiyeceğiz. Bir A V M gezisi yapacağız. Çok hızlı bir gün olacak. Şimdi koş çabuk, teyze geliyor annem. Koş koş koş. Koş annem, koş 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 koş. Eyvah, Emir anahtarı unuttuk. Şaka yaptım, şaka. Hadi kapıyı kilitleyelim. Korktun mu Emir? Asansörümüz gelsin bakalım. Teyze bizi bekliyor. Heyecanlı mısın? Çok mu? Buyurunuz efendim. Giriniz bakalım. Abiyi almaya gidiyoruz şimdi. Tamam mı? Oradan gözlükçüye, sonra oyuncakçıya, sonra hamburgerciye. Oo, çok yoğun bir gün bizi bekliyor. Bakalım bizi ne heyecanlar bekliyor. Buyurunuz efendim. Elimi tut, hadi çıkalım artık, gidelim. Geldi. Emir'i <laughs> Emir'i bir öne al, ben şu bagajdakileri yerleştireyim, tamam mı?
Sen nereye gidiyorsun? Tamam. Gel.
Burada da sizler için olan özel şeyler var ama hadi göstermeyeyim bugün.
Gösterme hepsini.
Tamam tamam göstermiyorum.
<laughs>
Burada oturamayız, hadi gel.
Burası yasak ama.
Anneciğim iner misin?
Hadi arkaya geç koltuğa, hatta gidelim. Hadi koş arkaya geç, hatta gidelim hemen. Hadi sürelim arabayı.
Hadi gel. Eyvah, gelmiyor.
Tamam sen onu yavaştan almaya çalış.
Tamam sen al şunları. Eyvah. Emir hadi gel, hatta gidelim.
Hoppala. Hadi hadi hatta tamam sus.
Hatta gideceğiz. Söz veriyorum, abiyi alacağım. Ben onu durdurayım, videoyu alayım.
Sen onu al, araba yoksa gelecek hadi.
<laughs> Hadi gel anneciğim. Gel bakalım, gel. Bekle. Heh. Hadi bin. Bin bakalım sen oraya. Aferin. Kay anneciğim, kay o tarafa. Ben de geleyim. Aferin Emir'e.
Biz mi?
Tamamdır, hazırız. Şimdi sıra Efe'yi almada. Uf, abla bu trafik bizi perişan edecek, ben sana söyleyeyim.
Buranın trafiği hep kötü, berbat.
Ha?
Berbat trafiği.
Yandık.
Ya.
Emir, sen ne düşünüyorsun anneciğim? Ambulans mı geçti? Evet, hadi hemen dua et, amin yap. Belki hasta biri vardır içinde.
Amin. Evet dua. Amin.
Amin yap bakayım.
Aferin.
Aferin. Geldik. Birazdan abisi gelecek ama sen burada kalacaksın, tamam mı? Abla Emir burada kalsın, olur mu?
Tamam.
Ha?
Tamam.
Tamam. Ben gideyim. Bakalım Efe nerede? Okula geldim.
Bakalım Efe ne zaman gelecek? <laughs> Ne haber fıstık? Hadi yürü gel. Nereye? Servisle mi gideceksin? Evet. <laughs> Hadi yürü. <laughs> Anneciğim bu ne kalabalık ya. He? Yürü bakalım. Allah Efe. Çarpıyoruz her yere.
Neden, neden buradan gidiyor?
Nereden gidelim? Bugün seni yürüterek götüreceğim.
Gerçekten.
Evet. Yürü bakalım.
Görüşürüz.
<laughs> Hadi. Gel bakalım. Yürü yürü. Sana bir sürprizim var. <laughs> Annem.
Gel bak ne yaptı. Komple camı açtı kendi kendine.
Hadi binin bakalım.
Derya.
Yürüyün. Beni bırakıp gidebilirsin.
Komple camı açtı kendi kendine.
Emin ne yaptın öyle?
Deminden beri onu tutmaya çalışıyorum bu şekilde.
Efe ben kalacağım burada. Bir okulda gidip takılayım birazcık. <laughs> Hadi kayın bakalım. Oğlum okul efsane kalabalık ya. Şok oldum. Seni bulamadım biliyor musun? Gördüm bir ara seni, Emir'i iyi ki getirmemişim. Okulda ne oldu anlat bakalım.
Anne yeni şey, yeni bir şey öğrenmemiz lazım.
E bakalım abi.
Hı hı.
Tamam bakalım. Şimdi nereye gidiyoruz biliyor musun?
Nereye?
Gözlük almaya. <laughs> Anneciğim toplama işlemi bunlar. Ha? Üzülme annem, çok kolay. Evde bunu çalıştığımız zaman yaparız.
Şu an zor geliyor.
Teyzesi çok kolay değil mi bunlar?
Çok kolay hem de, emin ol.
Deneme yapalım mı seninle?
Hayır.
Üzülme annem, tamam üzülme, merak etme.
Ben seninle alıştırma yapacağım aşkım.
Abi üzüldü birazcık ama ödevlerini yapamam diye korktuğu için annem, merak etme anneciğim, bunu halledeceğiz. Bana inanıyor musun? İnanıyorsun değil mi? O zaman çözüm yok. Bugün önce bir gidelim işlerimizi halledelim, tamam mı?
Oo, bir sürü işimiz var.
Tamam. Seninle de anlaştık.
Cüzdanını unutmuşsun.
Tamam, gözlük almaya gidelim.
Tamam.
Ne anne?
Çok acıktım.
Tamam tamam gidiyoruz, bekle. Hadi bakalım.
Ha? Dur maskemi al. Maskeni aldın mı? Tamam.
Aldım.
Siz girin, ben maskemi takayım bir.
Tamam. Hadi bakalım yürü Efe. Yürü bakalım, gel anneciğim, gel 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 gel.
Emin gel. Gel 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 gel.
Hı.
İlerle bakalım. Gel sevgilim.
Bakalım şimdi.
Hoppala.
Sen beğeneceğim bir tane, tamam mı anneciğim?
Hadi bakalım ne benim?
Ama unutma, yuvarlak bakacağız. Çünkü kareler...
Yok ki burada.
Ha? Abi gösterecek bize şimdi. Kareler çocuklara uygun değilmiş ya, bak sen de rahat göremiyorsun bununla artık.
Yuvarlak mı alacağız?
Ee, doktorumuz dedi ki kare olanlarda odak noktasını tam yakalayamıyorlar.
Ben de aldığımda ne dediler bana biliyor musun aslında? Yuvarlak alırsan sonra bunu kullanmayı bıraktım, bu güneş gözlüğü yaparız dediler ama ben de gittim böyle aldım.
Ha, dur bakalım Efe hangisini beğenecek. O abi bayağı çıkar Efe. Orada mavi de gördüm sanki. <laughs> Tamam annem, gideceğiz şimdi.
Aa, benim aynamdan. Benim aynamın aynısı. Derya sen kendini çekiyor musun?
Hayır tabii ki de.
Emin misin?
<laughs> Evet.
<laughs>
Heh, bakalım. Yürü.
Gel bakalım.
Ya. Emir, hayır Emir. Emir hayır. Emir nereye gidiyor?
Bak bu var.
Hayır, aldı başını gidiyor.
Bu.
Emir, hayır işimiz var bizim bugün lütfen.
Bak bakalım annem, dene sırayla. Ver bakalım gözlüğünü.
Giy bakalım, giy bakalım.
Bir dene bakalım.
Sonra, sonra şeyi şey
Bak bakalım bir aynada. Annem camı değil çerçevesine bak. Rahat olduğuna. Bunu beğendin mi? Diğerlerini dene. Heh, bak onu dene bakalım. Bak o güzel gibi duruyor.
ya.
Bakayım. Efe.
Efe bakayım, Efe bakayım.
Böyle de böyle gibi duruyor.
<laughs> Bunda şaşı oldum diyor. Diğerlerine bak anneciğim. Bak siyah var. Bak bu siyah da var. Bu nasıl?
Hayır.
Bunda bak bu da var anne. Bu da değişik. Ona da bak bakalım.
Tamam bu.
O mu? Bir de şunu dene.
Gözlük rahatsız ediyor bu gözlük.
Nereden? Göremiyorsun diye mi? Anneciğim gör. Aa bak abla bunu da verdi. Bak bu da var simsiyah.
Sen model beğeneceksin.
Evet.
Anne buram buram beni rahatsız ediyorlar bunu.
Nereni? Nereyi rahatsız ediyor? Arkaları mı? Şunlar. O nasıl?
Bu. Bu.
Efe bakayım bakayım ne seçtin?
Bak bu da varmış.
Yeşil mi seçtin? Neyi yeşil seçtin ki?
Efe baksana maviler daha güzel duruyor ya.
Mavi daha güzel.
Ha? Bak o da güzel. Birazcık şey gibi oldun.
Anne hepsi rahatsız ediyor.
Profesör gibi oldun ama.
Hepsi rahatsız ediyor beni.
Allah Allah.
Gel bakayım.
Bak abim. Bak o da çok güzel.
Bura bura bu çok rahat.
Rahat mı? Bak bakalım beğendin mi? Beğendin mi bunu? Tamam annem tamam, bekle gideceğiz şimdi. Eyvah. beş dakikaya yapıyormuş. Artık o zaman bu gözlüğe son. Yeşil gözlük gelsin. <laughs>
Ya bu gözlüğü ne olacak?
O da yedekte kalır anneciğim, tamam mı? Bakalım şimdi nasıl olacak. Hazır mısın? <laughs> Nasıl? Süper mi? O zaman hadi yürü bakalım.
Dur bekle.
Gel bakalım. Heh.
Ya ben korkuyorum.
<laughs>
Ben sıkacağım da korkuyorum. Diyecek ağrı yapıyor. Ana.
İyi gibi ama dedi. Abi gözünden çıkmasın diye şu an ayar yapıyor.
Tamam.
Tamam mıdır? Hadi gidelim. Sıra yemek yemeye. Hadi gidelim bakalım. B'ye giriyoruz. Çek. <laughs>
Bekle.
Arabayı park ediyoruz. Çek. Teyzen arabayı park edemiyor. Çek. <laughs>
Hayır. Çok iyi fark ettim. Hayır. Hakkımı yiyemezsiniz. Yedirtmem.
İniyoruz. Çek.
Tamam tamam hadi inin.
Ben seni çekili.
<laughs> Hadi inin bakalım.
Anne.
Aşağı yukarı inerken teyzen gidiyor Efe koş. Hadi önce neydi? Önce şey hediye bakacaktık, unutmuşum. <laughs> Tamam kalk, yerlerde sürünme, kalk hadi yürü yemeğe. Merdivende gidiyor, çek. <laughs>
Çok ayıp. Bak taklit yaptırma.
Öyle.
Anneciğim.
Ne güzel olmuş. Şu an biz yokuştan mı çıkıyoruz?
Yani.
Emir. Emir'i tut, hayır.
Anne biz biz ha evet tutacak.
Şimdi değil Emir.
Emir nereye?
Ne yiyeceksiniz?
Merdivene gidiyoruz. Çek.
<laughs> O da çekti.
O da çek. Ne bu çek ya? Hepiniz çek diyorsunuz.
Bir şey diyeceğim, ne yiyeceğiz şimdi? Yukarı çıkınca mı karar veriyoruz?
İlk önce şu hediyeyi açıp halletseydik ha.
Efe yemek istiyor abla.
Ama yemeği hallederiz de hediyeyi bulmamız lazım.
Yemek yemek.
Hediye de asansöre gidiyoruz.
Kafana göre takılma Emir.
Çek.
Anneciğim gidiyor, eve gitmiyoruz ama. Anneciğim gel ama yapma.
Çek.
Hadi gel. Emir nereye gidiyorsun? Hadi.
Emir. Emir hiç takmıyor kimseyi.
Ne istiyor öyle?
Gel dinle onu. Hamburger diyor bak, öğrenmiş. Gel bak dinle.
Emir ne istiyorsun anneciğim? Ne? Ne? Ne istiyorsun?
Ne yiyeceksin?
Ne yiyeceksin? Ne yiyeceksin?
Hamburger diyor. Emir koş parka gidelim.
Ne? Hadi önce oturalım bir yere. Ondan sonra. Ne istiyorsun?
Büyük patates hamburger, mayonez, ketçap, mayonez, ketçap.
Der.
Mayonez ketçap, mayonez.
Ya lütfen.
Emir sen ne istiyorsun? Hamburger.
Telefonu ben alayım.
Sen?
Ben de hamburger istiyorum.
Emir ne yiyeceksin? Ne bu?
Adını söyle de bakalım, hamburger mi yiyeceksin?
Ne bu? Adı ne bunun?
Hamburger de bakalım. Tamam, hamburger de.
Çek.
Deminden beri bağırıyor orada. Hamburger. Herkes dönüp bakıyor.
<laughs> Siz bunları yiye durun, biz Efe ile bir lavabo turu. Tamam mı?
El yıkayayım ha.
Hı hı.
Teyze.
Bitti. Sıra hediyede. Hadi yürü bakalım.
Ben kesin bir şey aldım biliyorum.
Hadi bakalım.
Emir ama sen beni dinlemiyorsun.
Emir. Koş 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 koş, kaçıyor kaçıyor. <laughs> Koşuşa bak. Evet bakalım şimdi neler alacağız. Abla sen, sen ne alacaksın, belirgin mi?
Legolu bir şey bakacağım.
Hadi o zaman Legoların oraya.
Eğlence başlasın.
Legolar nerede bir bulalım.
Legolar burada. Tamam şimdi kız Legoları. Ben de direkt Lego alacağım ama
Derya baby shark'lara bak. Çok güzeller.
o ama Baby Shark istemiyor.
O minyon. Hayır. Hayır.
O direkt Minyon istiyor.
Gel bakalım hadi.
Bu taraftakiler değil de bak burada var.
Lego varmış. Gel Lego bakalım.
Ya güzeller var burada gibi.
Gel Lego bakalım şuradan bir.
Ee, şu setler bak güzel, farklı farklı setler var hep, gördün mü?
Ha bunlar mı?
Küçükleri de var, büyükleri de.
Aa.
Bir set oluşturabiliriz bence, ne dersin?
Tamam bakalım.
Bence öyle yapalım. Şimdi bak bir tane bence bundan alalım. Tamam mı?
Tamam. Peki gel buraya. Allah Emir kaçtı.
Emir kaçtı, koş. <laughs> Ben seçeyim o sırada. Bir tane bunu alalım. Sonra bu değil de şu daha güzel gibi. Bir tane bundan alalım.
Oo.
Bu da güzel.
Heh.
İkinci seti seçtim. Üçüncüyü seçiyorum. Bir tane bak bu da güzel. Güzel mi?
Tamam aşkım. Bu da güzelmiş. Dur bekle.
Bunu alalım. Bak şundaki kız da güzel. Şu da, şunu da alabiliriz.
Tamam. Bir dakika Emir. Heh.
Bir de şu güzel gibi pastalı mastalı.
Tamam Emir.
Tamam mıdır? Tamamdır. Benimkiler de bunlar. Sen ne yaptın?
Benimkiler de bunlar.
Annem sana senin doğum günün değil ki.
Am- Abiye sordum, on tane içinde varmış, aradım zaten.
<laughs> Emir nerede? Yürü gel Emir'i bulalım bir. Emir nerede? Burada mı? Heh. Dur bakalım. Ne, ne yapıyor?
Emir ben sana kokuli vereyim mi?
Abla?
Gel.
Emir ne yapıyor?
Ha? Emir kendine bir şeyler bakıyor.
Anne, bunun yerine bunu alsam.
Emir.
Ah ayağını eziyor.
Efe, hayır anneciğim.
yirmi dokuz lira.
Abla buradan çıkmazsak yandık, ben sana söyleyeyim.
Tamam hadi kasaya başla.
Yürü.
Allah.
Efe kasaya. Yoksa o Brawl Stars da yok, kasaya.
Hadi gel.
Emir tamam küsme gel, tamam <laughs> küsme gel. Gel annem gel yürü.
Bao bao baloncuk gördük.
Abla çıkmazsak diyorum sana.
Kaçalım buradan. Orada lütfen.
Çıkalım hadi yürüyün kasaya.
Hadi koş koş koş.
Hadi.
Emir bir dakika bir şey söyleyeceğim. Kokoli'yi alacak mıyız?
Koş dedin Emir diyorsun.
Emir Kokoli.
Emir gitti eyvah, tut Efe onu. Ya biz niye alışveriş yapamıyoruz <laughs> acaba? Nerede? Anneciğim gel. Hadi annem yürü. Gidiyoruz. Gidiyoruz Efe yürü. Hadi annem kovacaklar bizi. Vallahi kovacaklar bizi.
Ha, hadi kovun, kovun hadi. Hadi kovun.
Tut kardeşini hadi.
Çek.
Hadi. Tut, dikkat et ona, ödeyip geliyoruz.
Evet. Poppy. Evet Poppy.
Bir paket yapıyor. Şunu mu istiyorsun?
Bu, bunlar kaç lira?
Bilmiyorum ki. Abisi bunlar ne kadar? Bakabilir miyiz be?
Bak işte bizim şeyin küçüğü, küçüğü.
iki yüz yirmi.
Ne olur anne, ne olur.
Bence ne yapmak istediğini biliyorsun. Geri yürü.
Ya ne olur anne, ne olur.
Yürü. Hayır.
Başka bakacağız. Tamam mı canım?
Abla yürü ya videoyu izlerse. <laughs>
Söyleyeceğiz, izletmesinler.
Ama anne ne olur.
Hayır annem hayır, çok pahalı.
Ne olur.
Pika pika dur bakalım.
Emir ne yapıyorsun orada?
Anne şu poğaçayı alalım anne.
Bunu yazıyor.
Hani şu ponçiyi alalım.
Allah'ım ya, çıkmak istiyorum artık oyuncakçının.
Şu ponçiyi
Oh, gel gel gel
Ponçik yok,
alalım ne olur.
tamam gel.
bırak ponç.
Çok güzel ponçik.
Bırak oraya.
Gel.
Abla Emir değil Efe tehlikeli, ben sana söyleyeyim.
Hadi gidip şunları tamamen bitmiş mi bakalım alalım.
Şu ponçiyi al.
Efe hadi hadi hadi. Hediye paketini almaya gidiyoruz. Yürü yürü yürü. Abla.
Çok komik bu.
Ben ödemeyi yapayım, siz çıkın bekleyin beni, tamam?
Tamam hadi.
Evet, bir günün sonuna geldik.
Durmuyor.
Bak.
Evet arkadaşlar.
Merhaba akşam güzel bir Roblox bırakımızı oynuyoruz.
Hadi eve gidelim, isimleri okuyalım. Hadi.
Hadi yürü.
Yorucu bir günün ardından geldik. İsimleri okuyup hemen videoyu size hazırlayıp yetiştirmeye çalışacağım. Hamdi, Muhammed, Elif, Elif Şimşek, Mert, Defne, Onur, Zeynep, Tuğçe, Doğan, Yusuf Emir Yılmaz, Doruk Çınar, Kaan Özdemir, Duru Bal selam istemiş. Duru'cum selam. Ee, Ay- Ayşe Öykü, Zahide Kaya, Ela, Enes, Necip Turan, Kuzey, Nursima Koçak, Ömer Büyük Akyüz, Kübra Nezrin, Eymen Doha Tokat ve Aydan kardeşimiz, hepinize selam olsun.
Tek.
Bugün doğum günü olan kardeşlerimizin doğum günü de kutlu olsun. Ee, bizi beğenirseniz çok seviniriz. Abone olursanız çok mutlu oluruz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın arkadaşlar.
Teyze bize bakın.
<laughs>